Daha önemli adımlar atacağız. Yani bu süreç iktidarı devralma süreci olacak. Bir kez daha Genel Başkanımızın dediği gibi altını çiziyoruz. Bugün milletvekillerimizle dediğim gibi çok verimli bir toplantı oldu. Önümüzdeki hafta mecliste yok. O sebeple İstanbul'da olmaları kıymetliydi. Ben e, söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki sorunuz varsa.
Efendim, e, birden fazla bir miting sürecinin olacağını e, bahsettiniz. Şu anda ortada miting dışında herhangi başka bir planlama var mı?
Bakın ben şunu söyledim. Bir eylem değil, içerisinde eylemlerin de olduğu bir süreç dedim. Tek bir miting değil, içerisinde mitinglerin de olduğu bir süreç. Yani daha uzun, daha kesin, daha sert adımlarla iktidarı devralma sürecinden bahsettim. O yüzden tek bir olay değil, olayları bir bütün olarak değerlendirip seksen altı milyon adına adımlar atılacak ve bu süreç iktidarı devralma süreci olacak.
Efendim, Erdoğan da dün Özgür Özel'in yaptığı açıklamaya cevap verdi yaklaşık bir elli saat, bir saat önce. Bizi suçlayacağınıza soygun düzeniyle mücadele edin dedi devam.
E zaten biz e, soygun düzeniyle mücadele ediyoruz. Açıklamalarına baktık. E, bayağı yine e, ülke sorunları ve ülke gündemi dışında Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşmış. E, biz kendi heybesindeki turpla değil, kendi heybesindeki başta ayakkabı kutuları olmak üzere, rüşvet sözleşmeleri olmak üzere birçok çirkinliklerle uzun süreden beri mücadele ediyoruz. Bizim de derdimiz bu. Ama biz gerçek yolsuzlukla, gerçekten bu ülkeyi soyanlarla mücadele ediyoruz. O ise kendi üzerlerindeki lekeyi bize atarak kirli soruşturma ve kovuşturmalarla bunu yapmak istiyor. Aradaki fark bu. Herhalde bir de şey söylemiş. Ben hayatım boyunca hiç kırmızı kart görmedim. Keşke olsa da VAR kayıtlarına bir baksak. Sağ olun.
Efendim, çok uzun süreli toplantılar oluyor. Bugün de yaklaşık iki buçuk üç saat sürdü. Dün dört saat sürdü. Tek gündem Rıza Akpolat mı? Başka neler konuşuluyor? Ne tür eylemler alınacak? Sadece mitingler mi olacak?
Aslında az önce söyledim, ülkede uzun ve çok keskin sorunlar varsa, toplumda, toplumda çok büyük sorunlar varsa toplantılar da uzun oluyor. Onu söyleyeyim. E, sadece Rıza Akpolat Beşiktaş değil, Esenyurt'ta var. Türkiye'de milyonlarca emeklinin, işçinin, memurun çektiği yoksulluk da var. Milyonlarca insan açlık sınırının altında yaşıyor arkadaşlar. O yüzden bu süreci bir bütün olarak ortaya koyduk. Tüm eylemlerimizi onun içerisinde doldurduk ve dedik ki atacağımız adımlar bundan sonra, bir kez daha söylüyorum, iktidarı devralma süreci.
O yüzden e, bunları aslında pazartesinden itibaren yaşayarak da hep beraber göreceğiz.
Efendim, bir öz eleştiriden bahsettiğiniz şey, bir süreçten, mitingden, eylemden bahsettiniz.
Öz eleştiri.
E, atılacak adımlardan bahsettiniz ya. Bu adımlar içerisinde öz eleştiriler de yapıldı mı? Hangi noktalarda eksiklik var mı, yok mu? Sadece Beşiktaş Esenyurt süreci için değil, aynı zamanda C H P'nin izleyeceği yol, süreçle alakalı olarak.
Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi e, kapalı grup toplantısı oldu. Arkadaşlarımız fikirlerini, düşüncelerini söyledi. Daha çok geleceğe dair e, umutla düşüncelerini söyledi. Herkesin hemfikir olduğu nokta, tüm milletvekillerimizin e, hemfikir olduğu nokta iktidarı devralma süreciyle ilgili atılacak adımlar ve söylemlerdi. Bu konuda hepimiz fikir alışverişi yaptık, notlarımızı da aldık.
Yani toplantı bitti mi? Halen devam ediyor mu?
Toplantımız bitti arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.